Selam, ben Gamze. Ee, kanalın isminde de gördüğünüz üzere Gamze Günaydın. Ee, voleybol antrenörüyüm ikinci kademe. beş yıldır voleybol antrenörlüğü yapıyorum. Ee, son zamanlardaki bu salgın hastalık koronadan dolayı şu an evlerden çıkamıyoruz. Ee, sokağa çıkma yasakları geliyor. Ee, kulüpler zaten antrenman yapamıyor. Çocuklara ulaşamıyoruz hiçbir şekilde. Ben dedim ki ne yapabilirim? Evde oturuyorum, canım sıkılıyor, çocukları özledim. Yani bir şeyler anlatmayı özledim daha doğrusu, bir şey öğretmeyi özledim. Ee, böyle bir kanal açalım. Ee, ben bildiklerimi anlatayım. İzlemek isteyenler ya da denemek isteyenler kendileri yapabiliyorlar mı? Ya da yıllardır merak edenler vardır. Acaba voleybola başlasam yapabilir miydim diye. Hiç, yaş grubu hiç önemli değil. Her yaş grubu bunu yapabilir. Ee, onları öğreneceğiz biraz. Bugün iki temel teknikten birinden bahsedeceğim. Parmak pasla başlayacağız ilk videomuzda. Ee, <clears throat> oturarak, sandalye kullanarak ya da duvarı kullanarak neler yapabiliriz onlara bir bakacağız. Ee, şimdi hareketlere geçelim. İlk olarak parmak pası göstereceğim. Ee, ellerimi açıyorum tamamen. Kase şekline getiriyorum ellerimi. Aradaki üçgeni görüyorsunuzdur zaten. Parmaklarım kesinlikle birbirine değmiyor. Bütün parmaklarım açık. Baş parmaklarım geride, öne almıyorum. Yapılan en büyük yanlışlardan biridir. Açtım. Araları biraz mesafeli. <laughs> Alnımın üstüne kaldırdım.
Burnumda değil, göğsümde de değil. Alnımın üstünde yukarı bakıyorum. Üçgenden tavana bakıyorum yukarıya.
Şimdi topu elime oturtturdum. Top yine tam alnımın üstünde. Hatta size bunu yandan göstereyim. Daha rahat görebilin. Topu yukarı oturtturdum. Bütün parmaklarım topa dokunuyor. Sadece avuç içlerim topa değmiyor. Serçe parmağımdan baş parmağıma kadar. Hatta şu şekilde de göstereyim size. Bütün parmaklarım topa da değiyor. Alnımın üstünde. Öncelikle atıp tutmaya başlayabilirim. Aynı şekilde attım, tuttum.
Yamuk gidecektir, öne gidecektir, arkaya gidecektir. İki elinizle aynı anda topu itmeniz gerekir. Tam alnımın üstünde parmaklarımın arası açık. Topu yukarı attım, tuttum, attım, tuttum, attım, tuttum, attım, tuttum.
Attım, tuttum. Ellerimi açmıyorum. Ellerimi sabit tutmaya çalışıyorum.
Omuzlarınızı biraz kasabilirsiniz. Omuzlar yukarıda, boynu sıkıştırdım. Yukarı bakıyorum. Bunu çok fazla <laughs> üst üste yapmayın. Çünkü boynunuz ağrıyacaktır. Hem yukarı baktığınız için hem kendinizi kastığınız için.
Şimdi yine alnımın üstünde parmaklarım açık. Küçük küçük oynamaya başlıyorum.
Küçük küçük oynuyorum. Küçük küçük oynuyorum alnımın üstünde. Ellerim topu takip ediyor. Topu attıktan sonra ellerimi ilk yana açmıyorum. Ya da öne kapatmıyorum. Parmaklarım açık.
Topu attım. Geri gelişini bekleyip aynı pozisyona getiriyorum ellerimi. Topu attım. Geri gelişini bekleyip aynı pozisyona getiriyorum ellerimi. Bu önemli.
Oynamaya devam ediyorum.
Alnımın üstünde. Burnumun üstüne gelirse yine düzeltiyorum. Küçük küçük alnımın üstüne alıyorum. Hep yukarıya bakıyorum. Gözlerim hep topta. Ellerimi çok açmıyorum. Çok kapatmıyorum. Baş parmağımı öne almıyorum, geriye almıyorum. Bu çok önemli.
Şimdi alnımın üstüne yine topu kaldırdım. Parmak pas. Yine küçük küçük oynuyorum. Bu sefer dizlerimin üzerindeyim. Vücut ağırlığımı dizlerime veriyorum. Dengemi sağlıyorum. Dizleri omuz genişliğinde açabilirsiniz. Omuzlarımın açısını görüyorsunuz. Kapatmıyorum ya da çok açmıyorum. Çünkü çok açarsam gördüğünüz üzere baş parmaklarım dışarı doğru açılacaktır. Ve diğer parmaklarım birbirine yaklaşacaktır. Aynı şekilde tekrar gösteriyorum. Üçgeni görüyorsunuz. Avuç içlerim topa dokunmuyor. Yukarıda oynamaya devam ediyorum. İstediğiniz kadar yüksek. Eğer kontrol edebiliyorsanız, daha önce bir voleybol altyapınız varsa oynayabilirsiniz. Eğer yoksa daha tutarak. Biz genelde küçük çocuklara bunu tutarak yaptırıyoruz. Atıyorlar ve tutuyorlar, atıyorlar. Aynı yerde tutmaya çalışıyorlar. Atıyorlar ve tutuyorlar. Şimdi duvardaki hareketlere geçtik. En başlangıçtan başlıyorum. Evde hepinizin rahatlıkla yapabileceği, elinizin topa alışması ve pozisyonunu bozmaması için.
Topu duvara dayadım. Yine parmak pas pozisyonunda tutuyorum. Üçgen.
Ve bütün parmaklarım topa dokunuyor. Yine az çok alnımın hizasında top. Gözlerim yine topta.
Topu sanki havaya atıp it, itiyormuş gibi kendimi geri itiyorum. Hop, kendimi geri ittim.
Şimdi yine duvarla devam edeceğiz. Aslında şöyle söyleyeyim. Duvar e, bir voleybol antrenmanında en yararlı eştir aslında size. Normalde çocuklarınızın ya da arkadaşlarınızın antrenmanlarını izlemişsinizdir. E, karşıdaki eş düzgün atamaz, yamuk gider, önüne gider, sağına gider, soluna gider. Ama duvara siz topu nasıl atarsanız duvar aynı şekilde topu size geri gönderir. Yani en iyi çalışma arkadaşıdır aslında duvar sizin için. E, o yüzden duvarda çok fazla tekrar yapmanızı öneririm. Ki ben e, on iki yıl kadar voleybol oynadım. E, neredeyse voleybol hayatımın ilk iki yılını duvarda geçirdim. Duvar benim en iyi arkadaşımdır bu konuda. Emin olabilirsiniz. Şimdi duvarda hareketlerimize devam edeceğiz. Mesafem aynı yine. Çok uzaklaşmıyorum, çok yaklaşmıyorum. Evde bir matınız varsa alıp üstüne oturabilirsiniz. Ya da minder, halı, yolluk hiç fark etmez. Bu hareketleri gündüz yapmanızı öneririm. Çünkü üst komşunuz ya da yan komşunuz rahatsız olabilir. Biraz duvara topu vuracağız çünkü. Yani parmak pas oynamaya çalışacağız duvarda. En başta yine tutarak yapabilirim. Attım, tuttum, attım, tuttum. İlk başta anlattığım gibi ellerim yine topu takip ediyor. Geldiğinde en baştaki pozisyona dönüyorum. Attım, tuttum, attım, tuttum, attım, tuttum. Hep alnın üstünde tutmaya çalışıyorum topu. Önüme geldi, hop, biraz öne eğildim. Gerime geldi, hop, yine geri doğru gittim.
Tutarak yaptık. Daha sonrasında yavaş yavaş oynamaya başlıyoruz. Attım, attım. Evet, çok yukarı değil. Yine alnı hizamızda karşıya doğru yapabilirsiniz. Oynuyorum, oynuyorum. Söylediğim gibi duvar en iyi eştir. Topu nasıl attıysam aynı şekilde bana geri geldi. Topu nasıl attıysam aynı şekilde bana geri geldi. Yani düzgün ve doğru tekrar yapabildim. E, voleybol topunuz yoksa küçük pilates topuyla da yapabilirsiniz söylediğim gibi. E, hiçbir fark yok. Boyutu biraz küçük e, ama daha kolaylık olur aslında sizin için. Yani ilk defa yapıyorsanız, yeni başlıyorsanız e, bununla yapmanızı tavsiye ederim. İlk başta söylemiştim zaten balonla da yapabilirsiniz diye. Balon e, hareketleri kontrol etmek amaçlı. Yani balonun yukarı gidişi ve aşağı gelişi daha yavaş olduğu için kendinizi kontrol edebilirsiniz. Balon aşağı düşene kadar siz elleriniz, bacaklarınız, omuzlarınız doğru mu? Doğru yerde mi duruyorum? Hareketi doğru mu yapıyorum diye bakabilirsiniz. Şimdi biraz küçük küçük pilates topçuyla duvarda oynayacağız. Yine mesafem aynı. Matım aynı yerde duruyor. Ben yine matımın üstündeyim. Yine aynı şekilde topu tuttum. Biraz küçük olduğu için zorlanabilirsiniz. Ee, kontrol etmek için önce yavaş yavaş benim gibi atıp tutabilirsiniz. Atıp tutabilirsiniz. Evet. Mesafeyi ya da yüksekliği kendiniz ayarlayın. Parmaklarım yine açık. Aynı şekilde yine avuç içlerim topa değmiyor. Gözlerim topta. Bu arada pilates topunu kullanırsanız akşam da antrenman yapabilirsiniz komşularınızı rahatsız etmeden. Çünkü duvardan neredeyse hiç ses çıkmıyor. Şimdi tekrar ettim. Ee, bu sefer yine duvarda oynamaya başlayacağım kendi kontrolümde. Yine yukarı atabilirim, aşağı atabilirim, e, yatık oynayabilirim, yüksek oynayabilirim. Size kalmış. Başlangıç pozisyonuna geldim. Oynamaya başlıyorum. Kontrol bende. Top çok hafif. Çok vurursam arkama, az vurursam önüme düşecektir. Önce hızını bulun ve ayarlayın. Aynı şekilde attığınız sürece top yine alnınızın üstüne geri gelecektir. Sağa sola gidebilir. Çok, top çok yumuşak. Sağa sola geldiği zaman tutup tekrar başlayabilirsiniz. En önemli şey voleybol antrenmanında yanlışı tekrar etmemek. Ee, evet, bugün voleybolda parmak pasını gördük. Parmak pasını deneyeceğiz. Biraz öğreneceğiz. Daha sonra bir dahaki videomuzda da manşeti göstereceğim size. Ee, evde nasıl uygulayabilirsiniz, neler kullanabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz, e, beğendikten sonra bunu ifade etmek için lütfen e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olun yeni gelen videoları izleyebilmek ve kaçırmamak için. Ee, İnstagram adresimi de takip edebilirsiniz. Ee, her gün değişik çeşitli bilgiler paylaşacağım. Ee, formunuzu korumak için olsun, voleybolla alakalı olsun. Takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz.